Arkadaşlar merhabalar. Ben Eğitim Hakkında Konuşan Adam Kerem Öziş. Bugün Malta'da E S E Dil Okulu'nu ziyarete geldim ve Fatih abiyle birlikteyim. Fatih abi uzun yıllardır Malta'da yaşayan ve işini bana göre en iyi yapan kişilerden biri. Ve kendisi sağ olsun bizlere vakit ayırdı ve e, okulla ilgili bilgiler, Malta ile ilgili bilgiler, öğrenci olarak gelindiğinde dikkat edilmesi de gereken detaylar nelerdir? Birazcık kendisinin tecrübelerinden faydalanmaya çalışacağız. Abi teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs> Bize zaman.
Seni biraz, estağfurullah, biraz, biraz seni tanıyabilir miyiz lütfen?
Fatih Erdoğan adı olarak yaklaşık yirmi bir senedir Malta'da yaşıyorum. Bunun on beş senesini de E S E'de çalışmakla geçirdim. Satış pazarlama müdürlüğü yapıyorum. İlk başlarda Türk pazarına bakıyordum sadece. E S E Malta'nın en büyük dil okullarından. Belki en büyüğü, bilmiyorum artık.
Evet.
Sınıf saymıyoruz artık.
Ben söyleyeyim, altmıştan fazla sınıf var arkadaşlar.
Anaokul binasında doğrudur. Alt sınıf var. E, ayrıca medya odaları var. E, projeksiyonların gerektiği eğitimler için. on sekiz adet sınıfımız daha var. E, on sekiz yaş altına eğitim verdiğimiz Salini Resort Oteli'nde. Toplamda yetmiş sekiz adet sınıfı, iki adet de medya salonu var. E, on iki ay boyunca eğitim veren bir kurum. E, her pazartesi genel İngilizce, yoğun genel İngilizce, I E L T S, TOEFL, TOEIC, Cambridge, mini sınıf, ticari İngilizce, özel birebir dersler e, başlanabiliyor. on yaş itibariyle üst yaş sınırımız yok. Oldukça yaşlı e, öğrencilerimiz de oluyor.
Hı hı. Tabii ilgi gösteren muhakkak oluyor.
İlgi gösteriyor. Seyahat etmek için ve farklı sebepler için zaman ayırıyor kendine.
Hı hı.
Emekli olmuş, geliyor İngilizcemi geliştireyim diye. E S E Malta'nın turistik merkezi olan Saint Julian's şehrinin tam göbeğinde Paceville semtinde yer alıyor. E, haliyle bütün atraksiyonların ortasında <laughs> kumsala beş yüz metre, barlara, restoranlara beş on metre mesafede.
Evet.
E, kendi beach'i var, yaz aylarında öğrencilerin kullanabileceği beach club var.
Hı hı.
Ee, Bunun haricinde e, Türk öğrencilerin en çok tercih ettiği konaklama seçenekleri e, apart yurtlar.
Evet.
Değinmek istiyorum.
Ki bu çok önemli bir detay. Malta'da özellikle şu sıralar konaklama çok büyük bir dert. Ee, bu konuda E S E kendisini ciddi şekilde geliştirmiş ve donanıma sahip olan belki de nadir okullardan biri.
Yani bizim yaptığımız ya komple kendimiz inşa ediyoruz ya da on beş yıllığına diyelim kiralayıp binaları dayayıp döşüyoruz ve paylaşımlı yurt olarak öğrencilerin
Hı hı.
hizmetine sunuyoruz. Yani muhtelif sayıda yatak odaları olan mutfaklı, salonlu daireler bunlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunlar tam teşekküllü mutfaklara sahip. Orada öğrenciler yemek pişirebiliyor, yemek şey yapabiliyor. Yani derin dondurucu, buzdolabı, kettle, mikrodalga, ocak, fırın, çanak, çömlek, çatal, kaşık her şeyi var.
Hı hı. Her şey mevcut.
Çarşaf, yastık, kılıf her bir şeyi okul veriyor.
Mükemmel.
Haftada bir okul temizliğini yapıyor. Günlük temizliğini, bulaşığını her öğrenciler kendileri yapıyor.
Artık kendisi yapacak.
Bu konuda da zengin e, seçenekleri var. Üç kategoriye ayırmış vaziyetteyiz. Ekonomi var, Superior dediğimiz orta sınıf var, bir de Superior Plus dediğimiz en üst kategori var. Bunların arasındaki fark genelde dayanış döşeniş şekilleri Kerem.
Evet. Hı hı.
Yani mesafe okula aynı hepsinin. on on iki dakika yürüyerek bütün yurtların hiçbir şey değil.
Anladım. Hiçbir şey.
Yani turistik merkezde çok maliyetli binalar burada ama öğrencilere de onu vermek istedik.
Yani gezmekten keyif alacakları bir bölge yani.
Yani günün belirli bir kısmını okula git gelle harcamasınlar diye.
Evet.
Okula çok yakın ama tabii ki haliyle turistik merkezden seçmek mecburiyetinde kaldık.
Evet.
Bunun haricinde var, aile yanı opsiyonu var. İşte kendimize ait dört adet otelimiz var.
Evet.
Ama bunlar daha ziyade kısa dönemler için gelen Avrupalı öğrencilere hitap ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü uzun dönem pazarları işte Japon, Kore, Türk, Latin Amerika ülkelerinden gelen öğrencilere biraz maliyetli olabiliyor oteller.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunun dışında e, kurs seçenekli olarak zaten her şey var.
Bütün detaylar var.
Yani sektörde bildiğimiz hepsi var. Demin de saydığım gibi genel İngilizce yirmi standart bir kurstur.
Hı hı. Evet.
En çok tercih edilen kurstur. Onun yoğun versiyonu var. Akademik sene kursu denilen uzun dönem versiyonu var.
Hı.
Ticari İngilizce var.
Hı hı.
Sınav hazırlık kursları var.
Evet.
Hepsi. I E L T S, TOEFL, TOEIC, Cambridge sınav serisi.
Evet. Akademikle de bahset abi. Akademik programınızdan da biraz duymak isteriz.
Akademik sene kursu bizim diğer okullardan farklıdır. Genelde akademik sene kursu denilen genel İngilizcenin uzun dönem olanıdır diğerlerinde.
Evet.
Biz öyle yapmadık. Akademik sene kursunu sadece altı haftada bir başlatıyoruz.
Hı hı. Özel bir durum bu. Hı hı.
Bütün kurslar her hafta başlar.
Hı hı.
Bu akademik sene kursunu altı haftada bir başlatıyoruz. Amaç da şu: altı hafta boyunca sınıflara öğrenci girişi çıkışı olmasın.
Ki kendi aralarında bir takım ruhunu oluşturabilsinler.
Aynen.
Çalışma, e, tamamen kimya sürekli bozulmasın diye proje çalışmaları.
Aynen. Proje çalışması.
Ya bu çok önemli. Bu vesileyle öğrencinin öğrenme hızı da bana göre aslında daha da farklı bir boyut alıyor.
Tabii.
Çünkü sürekli olarak yeni bir kişi geldiğinde sınıf adaptasyonu durumunda ve arkadaşlık olma durumunda bir, e, karmaşıklık, bir bozulma, o kimyanın bir bozulması var. Ama burada güzel bir proje çalışması olduğundan dolayı kişiler, yani öğrenci adayları çok çok ciddi şekilde geliştirme fırsatını ediniyorlar.
Doğru.
Bu çok önemli. Bir de abi sizin, e, farklı kampanyalarınız var. Yani diğer okullardan sizi ayıran özellikle bir kampanyanız var. Bu o uçak biletiyle ilgili.
Uçak bileti hediyeli promosyonumuz.
Onu, onu biraz şey yapabilir misiniz, anlatabilir misiniz?
E S Bütün hizmetlerini kendi bünyesine alan bir şirket yapısına sahip. Dolayısıyla e, seyahat acentamız da var.
Hı hı.
Bu seyahat acentası bünyesinde I A T A olarak e, bilet kesebiliyoruz. Bunu da avantajımıza kullanıyoruz.
Mükemmel.
Yani kısa sürede müdahale edebiliyoruz, maliyetini düşürebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve çalıştığımız, yani öğrenci ağırladığımız neredeyse tüm ülkelere sunduğumuz bir promosyon bu. Çift yön uçak bileti hediye ediyoruz.
Mükemmel.
on iki haftalık kurs ve konaklama kayıtlarından başlıyor.
Hı hı.
İşte on iki hafta ve üstüne.
Hı hı.
yirmi dört hafta ve üstü de ücret bir daha düşüyor. Yine uçak bileti hediyesi devam ediyor. Türk öğrencileri için işte İstanbul, Malta, İstanbul uçuşları söz konusu Türk Hava Yolları'yla.
Hı hı. Mükemmel.
Ee, bunu da aradan çıkarmış oluyor öğrenci. Özellikle pandemi sonrası ve şimdi de işte maalesef Ukrayna'da yer alan e, savaş nedeniyle e, artan bir uçak bileti maliyeti söz konusu.
Evet. Evet.
Bu promosyon daha da bir avantajlı hale dönüştü öğrenci için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya ben üç bin beş yüz T L civarında bir para ödemek durumunda kaldım. Türk Hava Yolları ile, e, Fatih Bey'in söylediği şekilde bir seyahat gerçekleştirerek hani bu, e, cebinize güzel bir avantaj sağlayacaktır ki ben biletimi bir, bir buçuk ay öncesinden almıştım.
Evet.
Öyle düşünün arkadaşlar. Daha evvelden alabilme şansınız ve bütün her şeyi de öngördüğünüzde aslında size burada okulun yaptığı bu jest, e, kampanya sebebiyle bence mükemmel bir içerik.
Oldukça bedeli yüksek. Yani dediğim gibi son dönemlerde <clears throat> artan bir maliyeti var.
Tabii. Hı hı.
E, o promosyon bütün sene devam ediyor. Bütün yıl boyunca. Ben işte on beş sene önce burada başladığımda ilk uygulamaya koyduğumuz bir promosyon.
Mükemmel. Hı hı.
Ondan beri de aralıksız devam ediyoruz.
Devam ediyor.
Yani onun haricinde var sekiz hafta ve üstü kurs artı konaklama kaydı yaptıran öğrencilere sunulan indirimli uzun dönem fiyatları var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dönem dönem devreye giren Early Bird, erkenci kuş dediğimiz veya Black Friday promosyonları sunuluyor.
Hı hı. Evet, evet.
Ama standart devam eden işte sekiz hafta ve üstü uzun dönem indirimi ve on iki hafta ve üstünden itibaren de devreye giren uçak bileti promosyonlar.
Hı hı. Evet. Ya şunu söylesek aslında yeridir. Ee, E S E okulu, buradaki dil okulu tüm donanıma sahip. Sadece dil eğitimi veren bir okul değil. Bunun dışında bu arada şunu da belirtmem lazım. Okulun, e, bina yapısı gereği gerçekten, e, kaç yılıydı abi? E, doksan yedi kurulduğunda, e, tamamıyla bir okul için gibi inşa edilmiş.
doksan yedi. Aynen.
Yani bu bir okul olacak olarak inşa edildiğinden dolayı ferah, aydınlık, e, merdivenlerinin geçişi, e, yürüme alanları, öğrencilerin vakit geçirdiği alanlar olsun. Bunlar mükemmel derecede iyi yönde dizayn edilmiş. Artı, e, kullanılan ekipmanlar olsun, akıllı tahtalar olsun. Bunun dışında da bu bulunduğu yer zaten başlı başına bir öğrencinin sosyalleşmesini zorlayan bir detay. Çünkü her şeyin neredeyse merkezi diyebileceğimiz bir noktada bulunuyor.
Saint Julian's'ta. Artı e, okulun tam altında ki içeriden geçiş de var. Az önce denk geldim.
Aynen.
Küba Kafe, yani aslına bakarsanız e, Malta'nın en popüler kafelerinden biridir birkaç yerde bulunduğundan dolayı. Rahatlıkla vakit geçirebileceğiniz, arkadaşlarınızla oturabileceğiniz, sosyalleşebileceğiniz bir yer mevcut. E, üstüne bir de bu kampanyalar zaten gelince aslına bakarsanız öğrenci baştan itibaren tüm paketi, her şeyi halletmiş ve buraya sadece eğitim için gelmiş gibi oluyor ve kendisini bir nebze rahatça bütün yaşayabileceği, denize girebileceği yaz döneminde ya da sıcak olduğunda, ki Malta üç yüz gün güneş alan bir ülke <laughs> olarak anılır.
Doğrudur. Doğrudur.
Yani bunun avantajlarını her yönden sağlayabilir.
Ben bizim Antalya'ya benzetirim daima.
Kesinlikle. Bir Kesinlikle.
Aynı kopyası.
Şimdi şöyle bir ön yargı da var abi. Genelde Malta ile ilgili çok Türk var deniyor. İşte okullarda çok fazla Türk var deniyor. Özellikle sizin Türk öğrenci sayınız yaklaşık olarak istatistiksel olarak sorduğumda takriben ne kadar oluyor?
Ya yıl şeyine göre değişiyor ama yüzde onun altında kalıyor bütün yol şeyi.
Bu çok önemli. Bu çok önemli.
Türk öğrencisi var yani olacaktır. Diğer okullarda da olacaktır. Diğer ülkelerde de olacaktır.
Tabii.
Ee, Türkiye'de artan talep de var yurt dışına eğitim için.
Çok doğru. Çok doğru.
Bu, bu zaten gerçek olduğu sürece tabii ki Türk öğrencisi olacak ama önemli olan bence Türk öğrencisinin olması değil, yani olsun Türk öğrencisi.
Hı hı. Ya öğrenci gidip selam verip de oturup konuşuyorsa, ha.
Ama eğer her Türkiye on tane yabancı düşüyorsa çok güzel bir oran. Yani seç seç beğen arkadaşlık etmek için.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee,
Yani buradaki detay aslında sormamdaki sebep şu. Ee, öğrencilerin ya da işte bu yurt dışına çıkmayı düşünenlerin Malta ile ilgili bu yönde bir ön yargısı var. Bu ön yargıyı aslında yok etmek adına ben bu detayı senden rica ettim.
en zor akreditasyonlar eğitim sektöründe, dil eğitiminde I E L C, Quality English ve Equals akreditasyonları senin de çok iyi bildiğin üzere.
Evet.
Bunları aynı anda alabilen tek okul Malta'da.
Hı hı. Evet, zaten e, girişte bir duvar var. Arkadaşlar bütün akreditasyonlar neredeyse mevcut ki okulların çoğunda girdiğinizde bir tane iki tane belki görürsünüz. Burada E S E gerçekten bu konuda e, ne kadar donanımlı olduğunu eğitim manasında da bu yönde kanıtlamış oluyor bu akreditasyonları alabilerek. E, bu da önemli bir detay. E, dediğim gibi yılın belli dönemlerinde değil sürekli olarak güzel havanın olduğu ve eğlenceli olan bir bölgeden bahsediyoruz. E, buraya hem eğlenmeyi hem de dilinizi geliştirebilmek için gelmeyi istiyorsanız aslına bakarsanız E S E gerçekten iyi bir seçenek olacaktır sizin adınıza. Ücretler manasında işte uçak biletini paketin içerisinde bulabilmeniz, okul tarafından ödeniyor olabilmesi, bunların hepsi büyük bir avantaj. Abi ben e, çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Bence çok güzel bir sohbet oldu. Detaylıca neyin ne olduğunu burada öğrenci arkadaşlara aktarmış olduk. E, ilgili olan arkadaşlar bizlerle irtibat her daim geçebilirler. Biliyorsunuz WhatsApp e, numaramdan ya da e, Instagram adresimden olsun. Gerek bu videonun alt kısmında bulunan yorum kısmına da yazarsanız her daim bizlerle irtibata geçebilmiş olacaksınızdır. Bizleri izlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
İyi günler.